Evet arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA on beş oynayacağız. Ama bu sefer para kasmalarını göstermeyeceğim, yalnız oynayacağız sadece. Ee, bir maçlık. O kadar yani, fazla bir şey olmayacak. Beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi ne yapsak ya? Mağazadan paket aç paket açalım videosunu ayrı yapacağım. Neyse, buraya geçelim. Arkadaşlar, kimyam yüz oldu. Ee, çabuk maç. Hangi takımla yapsak? Rio de Janeiro mu? Ha, Rio abi, bunu yapalım. Ee, sakat olan falan yok ya, yok aynen. Arkadaşlar, hızlı simülasyonda oynamayacağım. Ama normal oynayacağım. Ee, bu Bulgar forması, bununla oynayayım ya. Aynen, bununla oynayayım. Bunlar da bununla oynasın. Başlayalım. Of be, nasıl direkten döndü. Olamaz. Şöyle. Ş- Abi yok artık. Nasıl oldu o ya? Şöyle şöyle. Na Üf, nasıl oluyor bunlar ya? İki golü kaçırdım. Faul mü? Faul mü? Dalga mı geçiyorsun?
Şimdi bu adamla gideceğim, gideceğim, gideceğim. Hop şut. İşte gol. bir sıfır yeniyoruz. Ops. Ops. Şimdi ana kaçtı ya. Oo, nasıl kaçtı? Neyse. Şöyle. Hop. Tamamdır. Kaç kaç? bir sıfır mı iki mi? Aynen iki sıfır. Şöyle şöyle. Hop. Yakala onu. Hadi Koke'ye. Tamamdır. Ya nasıl ya? Fazla bastım. Hop. Şimdi. Şimdi. Gol. Arkadaşlar dediğim gibi daha gelmesini istiyorsanız FIFA'nın like atın. Hakem faul var orada. Hakem. Hakem faul var. Bak. Avantaja bile bırakmadı ya. Nasıl bir hakem? Arkadaşlar bu formayı çıkarmak zor. O yüzden bunu giydim. Yoksa başka bir şeyden değil yani. Kaç tane bronz paket falan açtım. Çok zor çıkıyormuştu ama bende çıktı. Aa, aa abi şansa bala gol. Şansa bala gol. Gol ya. Tarantini. Kendi kalesine atmış. Hadi koş. Hop. Tamamdır. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle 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 böyle. Şöyle böyle gol attık. Şöyle böyle. <clears throat> Bir dakika ya, yanlışlıkla şuna tıkladım, neyse.
Koke. Hop. <laughs> Defansa bu numarayı çok kolay yediriyorum. Hop. Şimdi gol mü? Gol mü geliyor? Gelmiyor. Gelmiyor. Gol vazgeçti gelmekten. <laughs> Aa, bu espriden sonra bilebiliriz. Koşsana adamım. Aman nasıl yakaladı lan onu? Koş koş koş. Şimdi al sen şunu. Vur. Baktı vurdu, gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Gol gol gol. Şimdi şunu şöyle alalım. Aa, arkadaşlar bir dakika, bir sorun oluştu internetimde. Onu kontrol edip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, internetimi düzeltip geldim. Devam ettir diyorum. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.